Hepinize merhaba Yıldırımlar. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir oyun olan Roblox'a kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Ya da kaldığımız yerden mi diyeyim? Çünkü ben hiç bu hesapta bir oyuna bile girmedim. Şu anlıkla Superhero Simulator oynuyoruz. Ve ayrıca şurada dükkan var. Bakalım. Player. Çanta falan var. Dur tekrar bir girelim. Bakalım bir kaya geliştir. Aa, aha çık çık çık. Bak, hadi bakalım daha iyi bir fikrim. Bakalım. Vur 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 vur. Böyle var. Tekme. Uy, tekme çok güzel. Hadi gel süper kötü mü de? Ha, suçlu döveceğiz. Gel. Aga sen banka mı soydun sen? Al sana. Tekme. Tekme 2 vuruyor ve yumruk 1 vuruyor anladığın üzere. Ve her zamanki gibi bu videoların dur bakayım emin olayım, tamam. Güzel. Aga, video gitmedi değil mi? Evet gitmedi. Çünkü video gitti mi ikinci kez kurtarma ihtimali yok. O 30 para aldık yerden. Bu ne? Ha, bunları öldürürüz. Bunları döveceğiz ve diyeceğiz ki kardeşim bundan sonra sen bir daha suç işlersen ben seni yok ederim. Ve böyle. Abici. Burada boss var. Sen her tarafın boss olsa ne olur lan? Allah'ım tekme tekme tekme. Baba, al bakalım sana bir tekme. Tekme tekme. Tekmeliye tekmeliye dövüyorum. Birazcık da yumruk. Ay da dövüyorlar beni. Kaçma kaçma. Ben seni daha çok döveceğim. Ha, buraya. Umarım başka süper kahramanlar normal bir insanı dövdüğümü sanmazlar. Gerçi böyle bir insan mı olur? Olur diyeceğim de. Halloween'de değiliz değil mi? Cadılar Bayramı'nda yani. Değiliz değiliz zaten. Ne bir şey niye olsun ki? Ama gerçekten olurdu. Böyle kostüm giyeceğim. Al bakalım ne o yumruğumu al sana.
Ve okul aga. Ya hep süper kahraman işte. Yıldırım adam. Sat dedik. Satmaya gittik. 500 mü? Aga kim uğraşır bunlar? Kim uğraşır lan yerden para toplamakla? Bakayım bundan sonraki 4K Spider-Man, Örümcek Adam her ne? Her neyse. Yani bu arada bakalım. Oha bitmiyor. Deniz mi? Thanos. Dur dur dur. Oğlum milyarlar mı istiyorsun? Aga Hulk 3 milyar. Ant-Man, Nebula, Captain America, Infinity, Joker, Catwoman, Loki, Venom, Harley Quinn, Doctor Octopus, Ban, Two-Face. Aa, anlayacağınız çok. Bu oyun bence bir bölümde bitmez. O yüzden hadi çıkalım ve Yıldırım adam olarak süper kötüleri dövelim. Aga Thor sen ne yapıyorsun burada? Aga gel sen buraya. Sen kimsin oğlum, milleti dövüyorsun? Oğlum bırak lan, bu boss benim. Benim bu boss. Bu boss benim. Benim ya, bu boss benim. Oldu mu? Uğraşmayacağım. Ne aga? Bak hiç uğraşmadan son vuruşu yapacağım. Boss'umu aldı lan. Aga gelişim seni döveceğim ha. Ah! Hayatta bırakmam. Gel lan sana al tekme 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 tekme. Keşke en çok hasar vuran. Bu arada eskiden bu şeylerden tırman. Ben oyunu tabii ki başka bir hesapta da çok oynuyorum. Ve bu arada bu üstümdeki kıyafetlerin aynısına sahip olan birisini görürseniz sakın onu ben zannetmeyin, direkt isme bakın. Ve eğer I R'den sonraysa kesin ben değilim, R'den önce ve R'den sonra da bir I yok. Bunu bilin. Yani başkası taklit edemez benim.
Ne? Ortalık yani bu kılıç da çünkü şey beleş verildi. Yani her şey bedava üstümdeki. Ki daha bu oyuna para yatırmadım Brawl Stars'taki gibi. Ama yatırmayı düşünüyor muyum? Belki bir video için yatırırım. Şimdi şunu alalım. Satalım. 5K mı? Aga, 5000 paraya bir yumurta tutmaz yani. Of. Ah, belime kramp. Hadi bir dakika. Ah, tamam. Mikrofon ağrı da elim değebiliyor. Her neyse. Portal ne? O yüzden mikrofondan ses gelirse sorun yok be. Benim elim değmiştir demek. Allah kardeşim bak beni. Öyle. Ben kendi özelliklerimle değiştirsem ne olacak? Doğru lan, ben niye tekme atmıyorum? Çünkü tekme daha fazla vuruyor. Daha geç doluyor ama ya. Ben daha hızlı vurursam belki alırım boss. Yok ki. Evet, ben aldım. Yıldırım adam. Yıldırım adam. Her neyse, ben şimdi yumruk gücümü mü geliştireyim? Evet, yumruk gücü, yumruğumu geliştireceğim. Ne fark edecekse gerçek hayatta. Yani daha mı hızlı bilmem. Ama birinci seviye anladım, daha da güçlü olarak geri döndü. Ve yeni gücünü başka bir boss üzerinde test edecek. Bakın niye millet benden hızlı vuruyor lan? Bir dakika. Gelin lan, gelin. Var mı lan bana yan bakan? İkiniz de sıfırıncı seviyesiniz. Aga ben ikinizi de döverim. Ben senden daha hızlı. Ben sizden daha da güçlüyüm. Gel lan buraya. Kime atar yapıyorsun oğlum sen? Al işte böyle döverler seni metal kostümün içinde. Brrr, sen kime atar yapıyorsun lan? O benim kardeşim. Ah oğlum, ben ondan bir şey çaldım. Birinci ben miyim yıldırımlar?
Bir kişi var. Onu da öldürebilir miyim bilmiyorum. Aga herkes niye aynı karakter? Ancak karakter ve ben bir level'ım. Aga benim birinci olmam ne? Aga ben şu anda çok şaşkınım. Beni nasıl dövdüler? Ankara'nın bağlarında. 1.6 vuruyorsan çok fena. 2 mi? 1.6. Ah. Allah şunu. Ah. Senin her tarafın boss olsa ne olur? Ben Yıldırım. Aga çekilin önümden, bu boss'u keseceğim. Aga he. Sonra herkes girse ne olur, kimse girmese ne olur. Ve şunu da sattıktan sonra ben bir bakayım. Bir kalık çantayı alıyorum ve herkesi yok ediyorum. Umarım video gitmedi. Ayrıca kasılmaya gerek yok ya. Kapatıp sonra kasılıp sonra tekrar gelmeye. Çünkü ben sizinle beraber şey göstereyim. Yani size göstermek istiyorum videodaki. Düz duvara tırmanma bug'ı var. Ya Roblox'ta düz duvara tırmanma bug'ı var diyorum. Kimse bana inanmıyor ama var. Petlere alışmışım. Şimdi bir dakika. Ya, aga o kadar kötü ses geldiğinden korkuyorum ki videoya. Yani var ya. Oh, işte bu böyle. Böyle yapılır. Bu iş işte böyle yapılır.
Ben daha yüksek hasar veriyorum ya. Döv döv, ben de gelip alayım. Aga be. Diyor ki karşı taraftan belki bir canavar kapıya yaklaşır diye. Ya aga, manyak mı ya, kapıya yaklaşsınlar. Aga güzel. Böyle devam. Hayır hayır. Çaktım. Ben en iyisi şu küçükleri keseyim. Gel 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 gel. Nereye kaçacaksın sen ha? Nereye? Bırak ya şu. Benim suçlumu kendisi öldürüp kendisi ödül aldı. Savaşı yapan kazanır biliyorsun. Aga gelin lan gelin. Hepinizi tokat manyağı yapacağım. Ayran mı var? Ayran abi, ayran abi.
Hemen. Ala balam, bu bluzu giy, o bluzu da ver mənə. Mənim səsim çıxmaz. Sən mənə qoyubsan.
Çıktıysa da montajda hallederim.
Deyən onu ver mənə, onu ver mənə. Sən nə işləyirsən?
Evet, ses kesilmiş olabilir yıldırımlar. Üzgünüm. Oyun bilen birisi geldi. Ben de oyunu biliyorum. Sabında Doktor Octopus'a kadar gittim. Sonra bir şey almadım. Çünkü uğraşmak istemedim. Çok uğraştırıcı.
Evet, ses kesmiş olabilir. O yüzden çok özür dilerim. Küçük bir sorun oldu. Çünkü mikrofonda küçük bir sorun oluyor arada. Da ve bazen ne zaman olacağını biliyorum. O kadar. Heh. 10K mı? Bu ne 10K'sı ya? Aga her neyse, ben bu çantayı doldurduktan sonra son bir kez Yıldırım adam am Spiderman olacak. Yani örümcek adama dönüşeceğim. Ama merak etmeyin, beyaz beyaz şeyler atacağım. Yıldırımlı ağlarım olacak. Yıldırım ağları. Evet, yıldırım ağları. Yıldırım, örümcek yıldırım, yıldırım örümceği. Evet, yıldırım örümceği. Tamam. Yıldırım örümceği, yıldırım örümceği, yıldırım örümceği, yıldırım örümceği. Bu arada şimdi düz duvara tırmanma challenge. Bakalım olmuyor. Sakın evde denemeyin. Gerçek hayat, bazen oyunlarda olmayan şeyler bu gerçek hayatta da olmuyor, bu oyunda olmuyorsa gerçek hayatta da olmuyor. Çünkü ha, bu neyse. Aga git. Diyoruz ama ya çok hızlı hasar vuruyoruz ama ya hadi. Hadi gel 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 gel. Gel ver onları bana. Yani bunlar kuru kafa. Evet, kuru kafa. Kafa yok bunlarda. Boss fight. Ne oluyor ya orada? Ben de geleceğim. Bir şey olmuyor. Var neyse, hemen döv şunu. Gel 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 gel. Uçuyorsun diye bir şey değiştirmez. Ben de yumruk atıyorum. Yumruk taş gibidir. Bak mesela bak, sen çok dayanıklısın ama ben mesela sen normal bir insan gelse burada seni dövemez. Ben seni dövüyorum. Çünkü ben yıldırım adamım.
Evet. Kuru kafa, kafası kurumuş işte. Ben neden böyle espri yaptım hiç anlamadım. Bir daha ben espri yapmayayım. Çünkü çok kötü espriler yapıyorum. Aa, bu ne? Videodayım, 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 videodayım. Ankara'nın videoları çok güzel. Ankara'nın videoları, ya like'lı like'lı videoları. Ne zaman sarhoş olduğumda izleyemiyorum videoları. Kendime şarkı çıkarttım. Evet bakalım örümcek adam olalım. Haydi biz de bir örümcek adam. Hayır, ilk örümcek adam oluyor. Örümcek adam olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım böyle dövüş sanatları var. Oo, 4-4 vuruyor. Güzel. Sevdim. Giriyorum ya. Giriyorum, giriyorum. Sizi bu da ne? Bakayım böyle bir şey. Aha, psikopat lan bu. Psikopat. Psikopat. Aga be. Psikopat çıktılar. Her neyse dur bir bakayım. Şey atıyor, bir de şunu da deneyelim. Şunu boss'ta. Boss çıldırdı. Boss gittik çıldırmaya devam ediyor boss. Aha. Bu ne ya? Brrr. Benim en iyi fikir bu. Şu anda seni yok edeceğim. Ah. Süper. Örümcek yıldırımı, örümcek yıldırımı, yıldırım örümceği, yıldırım örümcek adam, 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 yıldırım örümcek adam. Örümcek adamla yıldırım adamın birleşimi. Yıldırım örümcek adam, yıldırım örümcek adam, yıldırım örümcek adam, yıldırım örümcek adam. Elektrikli şeyler fırlatır. Elektrikli şeyler fırlatır.
Aga var ya, ben seni şimdi göster. Ben sana şimdi göstereceğim. Böyle çalınır işte. Boss dedim ve çalamadı. Başaramadık abi. Neyi başaramadım? Aga onu ben çok seviyorum ya. O videoyu yapanı bana her kimse ellerine sağ olsun. Bilerek mi çekmişler, yanlışlıkla mı çekmişler bilmiyorum ama. Aga sen de git oradan ben. Aga sen VS'ye gel, VS VS. Aga artık ben VS'deyim, VS'deyim. Kimse beni öldüremez. VS'deyim. Bana bugün bir türkü modu geldi. Türkü modu yükle. Yıldırım adama türkü modu yükleyebilirsiniz. Nasıl? Türkü söyleyin. Ve o da türkü söylemeye başlayacaktır. Harbiden ben böyleyim. Türkü söylediniz mi ben de türkü söylemeye başlarım. Türkülerle gömün beni. Türkülerle gömün beni. Bu psikopat. Aga ben de birleşeyim lan. Süper kahraman sandviçi. Arada Loki koyuyorsunuz. İki ekmek olarak da örümcek adamları kullanıyorsunuz. Ve çok süper bir süper ve çok güzel süper sandviç oluyor. Süper sandviç oluyor. Altta bir tane örümcek adam. Üstüne şey koyuyorsunuz örümcek adamın neydi? Unuttum her neyse. Psikopat. Ar psikopat. Bırak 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 bırak. Aga bak ben böyle çalarlar işte boss'unu. Aa. Bu arada son vuruşu şununla yapayım. Böyle. Bu arada kutu niye taşıyorum la? Çanta almadım mı ben? Kutu var. Çanta. Aga kimse boss kesmeyecek. Anladınız mı oğlum? Kimse boss kesmeyecek burada. Ya bir tek ben bossları öldüreceğim. Bosslar benim hakkım. Pardon genç. Boss kesmeyecek kimse demedim mi lan ben size? Benden başka boss keseni öldürürüm oğlum bak.
Aga bundan sonraki süper kahramanı almayacağım. Neden? Direkt diğer bölgeye geçeceğim. Bunlar şu anlıkla bir 1500 tane alırım. 1500 para alırım yani. Türkülerle gömün beni. Gömün beni. Aga gençler ne yapıyorsunuz? Ha? Aga ben süper. Oha. <laughs> 50 kişinin arası 50 kişi bir boss'a daldık. Pişman ettiniz ha. Ve ben aldım, şansa bak. 50 kişi bir boss'a dalıyoruz. Bir tek ben alıyorum. <laughs> Yeter adam acıdı bu oğlum. 50 kişi bir kişiye dalıyoruz. Aa, gıdıklanıyorum ya. <laughs> Kardeşim gıdıklıyorsun. <laughs> Gıdıklıyorsun kardeşim ya. Yıldırım adam is PvP Champions. Yani Yıldırım adam PvP'yi kazandı bakayım. Ya aga bu halde video olmaz ki. Neyse ben videoyu şu anlıkla kesiyorum. Ve sonra geleceğim, tamam mı? Birazcık kasıl. Evet durun. Evet. Ha, video başladı güzel ikinci kısımda. Video bildiğiniz gibi kapattım, sonra şimdi açtım. Neden? Çünkü 5 milyon değil 1000 parayı 5000 parayı topladım. Bu arada video bence fazla uzun oldu. Aga açılsana, her neyse diğer bölgeyi vereceğim de gördüğünüz gibi böyle bir şey. Orada suç kesinlerdeki paralar daha fazla veriyor da tuşu kıracağım ya artık. Bir de ayağımla deneyeyim. Ayakla da olmuyor. Sonunda ya. Bakalım burada suçlular var. Ne suç işlediniz de buraya geldiniz ve hapishanenin içinde suçlular döveceğiz. He, bunlar isyan etmişler. İsyancılar. Gidin. Sizi isyancılar. Bir daha isyan etmeyin hapishanede. De hapishanelerde isyan edeni ben döverim oğlum. Ha! Her neyse. Sadece bunu göstermek için sadece burayı açacağım göstermek için. Şimdi videoyu açtım, daha çok işim var. Hadi bakalım devam.
Evet yıldırımlar, sanırım bu kadar tantana yeter. Çok fazla kasamadım ama. Diyeyim ama şunu bir iki level yapayım. 8 vuruyordu. Başta 4 vuruyordu. Sonra 8 yaptım. İki, bir level yaparak bunu sıfırdan. Şimdi de geliştirilmiyor. Oyun geliştirmemi istemiyor. O oyun para vermemi istemiyor la. Aha, al al. Al hadi hadi, genç adamsın, al. Al, genç adamsın. Alsana. Al. Al. Oh. Alın işte, ekrana tıklama sesini bile verdim. Almıyor, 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 almıyor. Al, tamam tamam, almışız tamam. İlk başta kaç vuruyordu bu? 4. Sonra kaç vurmaya başladı? 8. Sonra kaç vuruyor? Şimdi kaç vuracak ona bakacağız. Bu arada ben önce bunun kaç vurduğuna bakalım. İşte 12 mi? Dur. Oha. Yani ne, 4 hasar daha eklendi. Evet yıldırımlar, bu videomuzun neyse. Evet yıldırımlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi